Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ders konusu anlatma devam ediyoruz. sekizinci sınıf yedinci ünite turizm konusu biliyorsunuz. Burada tabii kelimeleri öğrenmemiz lazım ilk önce. Öğretmenin sınıfta e, ünite konuları, ünite kelimelerini vermiştir. E, kelimeleri, birinci hedefimiz kelimeleri öğrenmek. Çünkü deneme sınavlarını yapabilmek için kelime bilgisi çok önemli arkadaşlar. Bu ünitede geçen e, ifadeler şurada. Bir, giving explanations and reasons. Yani açıklamalarda bulunma ve e, sebep belirtme ifadeleri. Bir de talking about experiences, deneyimlerimizden bahsederken e, nasıl ifadeler kullanırız, hangi tense'i kullanırız, bununla ilgili işleyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar, giving explanations and reasons, yani açıklama yapma, sebep belirtme ifadeler için tabi burada kitabımızda belirt kullanılan I think, I guess, I believe, I suppose, in my opinion, to me ifadeleri var. Bunlardan başka da because'lı, so'lu falan kullanabiliriz de biz şu, şu anda bunları kullanıyoruz. Bu ünitede geçenler bunlar. I think olduğunu düşünüyorum, düşünüyorum demek. I guess tahmin ediyorum. I believe inanıyorum. I suppose sanırım, varsayıyorum, farz ediyorum. In my opinion benim görüşümde, benim görüşüme göre. To me ise bana göre demektir arkadaşlar. Şimdi bunları e, hepsinde ikişer tane cümle yaptım. Bakalım. I think Chinese is a difficult language. Çince'nin zor bir dil olduğunu düşünüyorum. Its letters are so complex. Onun harfleri çok karışık. Yani burada da sebebini belirtmiş olduk. I think Istanbul is the best city in the world. Bence İstanbul dünyadaki en iyi şehirdir. Its beauty is fascinating. Onun güzelliği büyüleyici. I guess it's going to rain in the afternoon. Öğleden sonra yağmur yağacağını düşün, tahmin ediyorum. The sky is full of black clouds. Gökyüzü siyah bulutlarla dolu. I guess Ahmet is sixty-five. Ahmet'in altmış beş olduğunu tahmin ediyorum. His hair is white. Saçı beyaz. And he can't walk without a walking stick. E, değneksiz, değneksiz yürüyemiyor. I believe there is no God but Allah. Allah'tan başka ilah olmadığına, Allah'tan başka Tanrı olmadığına inanıyorum. I believe you, I believe you will be a student at a good university. İyi bir üniversitede öğrenci olacağına inanıyorum. You are intelligent and hardworking. Zeki ve çalışkansın. I suppose I can lift the suitcase. Valizi kaldırabileceğimi sanırım, sanıyorum. It doesn't seem heavy. Çok ağır gözükmüyor. Ha, ağır gözükmüyor.
I suppose we won't be able to catch the bus. Zannedersem otobüse yetişemeyeceğiz. We are too late. Çok geç kaldık. Çok geciktik. In my opinion, benim düşüncemde, you should study harder to get higher marks. Ee, yüksek not, yüksek notlar almak için daha çok çalışmalısın. In my opinion yine benim düşüncemde, benim görüşümde, the Turkish Army is one of the best armies in the world. Türk ordusu dünyadaki en iyi ordulardan biridir. Hatta birincisidir inşallah. To me, bana göre, it's not necessary to buy a new laptop. Bana göre yeni bir laptop almak gerekli değil. I can use the old one. Eskisini kullanabilirim. To me, bana göre, all countries have to stand by Palestine. Bana göre bütün ülkeler Filistin'in yanında durmalı. Filistin'e destek olmalı. Filistin'in yanında durmalı. Evet, bundan sonra arkadaşlar talking about experiences dedik. Deneyimlerimiz, tecrübelerimizden bahsederken nasıl kullanırız? Şimdi daha önce yayınladığım bir videoyu buraya ekleme yaptım, düzenlemeler yaparak. Ee, ondan bahsedelim bakalım. Present Perfect Tense. Belirsiz yakın geçmiş zaman için kullanılan bu tense'i hadi hep beraber işleyelim. Present Perfect Tense biraz önce söylediğim gibi belirsiz yakın geçmiş zaman. Yani şöyle e, Past Simple Tense'e dili geçmiş zaman diyorduk. Present Simple Tense'e geniş zaman, Present Continuous Tense şimdiki zaman diyorduk biliyorsunuz. Bu tense'in Türkçe'de kullanıldığı bir tense yok. Onun yerine biz geçmiş zaman, şimdiki zaman, geniş zaman şeklinde kullanabiliyoruz. Bunu kullanarak öğreneceğiz nasıl kullanacağımızı arkadaşlar. Present Perfect Tense'de özne, ilk önce özneler tabii bütün tense'lerde bu şekilde I, you, we, they'den sonra have, he, she, it'ten sonra has kullanıyoruz. Ve fiile D ya da E D gelmiş halini fiilin kullanıyoruz. Arkadaşlar fiiller hatırlarsanız past simple tense'te e, bu konuyu iş, e, past simple tense'i işlerken fiile D, E D gelir. Bir de fiilin ikinci hali kullanılır demiştik düzensiz fiillerse eğer. Present perfect tense'te ise have, has'den sonra fiilin D ya da E D gelmiş hali ya da I E D gelmiş hali, düzensiz fiilse fiilin üçüncü hali arkadaşlar. Buna past participle, past participle diyoruz. Yine bunları e, o e, past simple tense'i işlerken e, gördüğümüz e, fiil listesini orada vermiştim. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Birkaç örnekle de göreceğiz şimdi. Evet, tabii ki buradan anlamışsınızdır. E, olumlu cümlelerde bu şekilde, olumsuzlarda ise haven't, hasn't kullanıyoruz. Soru olduğunda ise bu have ve has öznelerin başına geliyor. Örneklerde göreceğiz. Şimdi biz e, present perfect tense'i nerelerde kullanırız? Evet, birkaç örnek yaptım burada. Bir, for an action in the past with a result now. Geçmişte olmuş, etkisi sonucu hala devam eden olaylar için kullanıyoruz. Hemen örneğe bakalım. I have lost my I D card.
Kimlik kartımı kaybettim. Bakın have ve fiilin e, lost üçüncü hali. Lost kaybetmek. Lost kaybettim. I have lost my I D card. I can't, I can't find it anywhere. Onu hiçbir yerde bulamıyorum. Demek ki hala kaybetmemin etkisi devam ediyor. Henüz bulamamışım. Ahmet has bought a new motorbike. Ahmet e, yeni bir motor, motosiklet satın aldı. Has ve buy. Yani şu buy fiili vardı biliyorsunuz. Bunun geçmiş zamanı bought, ikinci ve üçüncü halde bought şeklinde. There's an exam today. Bugün bir sınav var. I haven't studied enough. Yeteri kadar çalışmadım. Bakın have ya da haven't demiştik olumsuzlarda ve fiil study I E D gelmiş hali arkadaşlar. Where is Ayşe? Ayşe nerede? She has gone to Bursa. Bursa'ya gitti. Has ve fiilin go, e, hemen şuraya yazayım. O listeden bakarsınız. Go gitmek biliyorsunuz. Went ikinci hali past simple tense. Bir de bizim kullandığımız burada gone. Past participle yani fiilin üçüncü hali arkadaşlar. Bunu kullanıyoruz. She has gone to Bursa. Bursa'ya gitti. She is in Bursa now. Şimdi Bursa'da, yani hala Bursa'da, henüz Bursa'dan dönmedi. Bunu da ayrıca e, ünitenin sonunda işleyeceğiz. İkinci, birinci kullanımı neymiş? Geçmişte olmuş, bitmiş, sonucu hala devam eden olaylar için present perfect tense kullanıyoruz. İkincisi, when we talk about a time from the past until now. Geçmişte başlamış, e, hala devam eden ya da geçmişte başlamış, e, yeni olmuş bitmiş olaylar için kullanıyoruz. Geçmişten şimdiye kadarki zaman. Hemen bakalım. I have been to Edirne twice. İki defa Edirne'de bulundum. Have ve be olmak fiilinin üçüncü hali. Be, was, were, been idi arkadaşlar. O listeden bakarsınız. We watched. Evet, have ve has'i ve V şeklinde bu şekilde arkadaşlar kısa yazabilir. Bunu okurken we, we, we watched that film three times. O filmi üç kere izledik. Ne zaman? Yani geçmişten şimdiye kadar. Hayatımızın hayatımızın içinde, hayatımızda. Aynı burada da Edirne'de Edirne'de üç defa bulundum. Yani ne zaman? Hayatımda. Herhangi hayatımın herhangi bir zamanda. Tabi arkadaşlar bunu da söyleyeyim buradan. Hayatımızın herhangi bir zamanda Edirne'de e, iki defa bulundum, üç defa bulundum ya da hiç bulunmadım diyoruz. Present perfect tense. Ama zaman söylersek o zaman daha önce işlediğimiz past simple tense. Mesela şu şekilde yapayım isterseniz, buraya örnek olsun. I went to Edirne Ee, in nineteen ninety-seven. bin dokuz yüz doksan yedide Edirne'ye gittim. Bakın zaman söylediğimizde past simple tense ama zaman vermediğimizde herhangi bir zamandan bahsediyorsak have, has ve fiilin üçüncü hali arkadaşlar. We watched that film three times. O filmi üç defa izledik ne zaman? Hayatımızda demiştik. They have lived in many countries. Birçok ülkede yaşadılar. Ne zaman? Hayatları boyunca. Ama şimdi they live in Turkey. Şimdi Türkiye'de yaşıyorlar. Evet, bir de present perfect tense'de kullanılan birkaç ifade var. Onlara geçelim arkadaşlar. Just, already, yet, bir de ever. Just daha yeni, az önce, daha yeni olmuş bitmiş olaylar için kullanıyoruz. The train has just arrived. Tren daha yeni vardı, yeni ulaştı. Has just, bakın have ve has'in arası, have ve has ve fiilin arasında just kullanıyoruz. Would you like to drink something? Bir şeyler içmek ister miydiniz? No thanks. Hayır teşekkürler. I have just drunk tea. Daha yeni çay içtim. Bakın drink içmekti. İsterseniz bunu da buraya yazarım. Drink. Past tense'i yani dili geçmiş zamanı drank. Bunun past participle'ı yani burada kullanacağım üçüncü hali ise drunk. I've just drank tea. Daha yeni çay içtim. Daha yeni. Henüz biraz önce. Already ise çoktan, zaten anlamından. You are too late. Çok geç kaldın. The film has already started. Film çoktan başladı. Bakın already yine aynı just gibi have ve e, fiilin ya da has ya da fiilin arasına geliyor arkadaşlar. Zaten çoktan anlamında. Don't forget to do your homework. Ödevini yapmayı unutma. I already finished it, mom. Anne onu zaten bitirdim. Çoktan bitirdim. Arkadaşlar already bu şekilde present perfect tense'in olumlu cümlelerinde kullanıyor. Just da bu şekilde. Yet ise henüz, daha, hala anlamında soru ve olumsuz cümlelerde kullanılıyor arkadaşlar. Yet ve e, cümlenin sonuna geliyor. Have you started the new job yet? Yeni işe henüz başlamadın mı? Mary hasn't come home yet. Mary henüz eve gelmedi. They haven't invited me to the party yet. Henüz beni partiye davet etmediler. Bakın haven't ve fiilin D E D gelmiş hali. Bakın hasn't ve fiilin üçüncü hali come. E, onu da yazayım. Düzensiz fiil bunlar arkadaşlar. Come gelmek. İkinci hali yani geçmiş zamanı came. Üçüncü hali past participle ise come. Come, came, come. Have you started? Start düzenli fiil gördüğünüz gibi sonuna D gel, E D gelmiş. Evet, yet bu şekilde henüz anlamında kullanıyoruz. Bir de ever var demiştim. Ever hiç, şimdiye kadar, şimdiye kadar hiç anlamı kullanıyor, anlamında kullanıyoruz. Ee, have you ever tasted cağ kebap? Cağ kebabını şimdiye kadar tattın mı?
Bakın e, özne ile fiilin arasında kullanıyoruz arkadaşlar. Yes, I've eaten it twice. Onu iki defa yedim. Ya da I've tasted it twice da diyebiliriz. İki defa tattım da diyebiliriz. Tasted da ya da eaten yedim. Has your father ever been to Australia? Baban şimdiye kadar hiç Avustralya'da bulundu mu? Avustralya'ya gitti mi? I don't know, bilmiyorum. Gördüğünüz gibi ever şimdiye kadar, şimdiye kadar hiç e, sorularda kullandık bu şekilde. Gelelim present perfect tense'te başka bir önemli konuya arkadaşlar. How long? How long ne kadardır, ne zamandır, ne kadar zamandan beri, ne zamandan beri anlamında kullandığımız bir soru. How long? Bunlara cevap verirken for ya da since kullanıyoruz. İkisi de den beri, dir, dır anlamında kullanıyoruz. Ne, nasıl? Farkı ne? For'dan sonra aradaki süreyi geçmiş zamanla şimdiki zaman arasındaki süreyi söylüyoruz. İşte burada örnek var. For three years, üç yıldan beri, üç yıldır. Since ise başlangıç zamanını. Since two thousand nineteen, iki bin on dokuzdan beri. Yani başlangıç mesela ben iki bin on dokuzdan beri seni görmedim derken since, ama üç yıldan beri seni görmedim derken for kullanıyoruz. Örneklerde daha iyi görürüz. How long have you been a teacher? Ne zamandan beri bir öğretmensin? I've been a teacher for twenty-seven years. yirmi yıl, yirmi yedi yıldan beri ya da yirmi yedi yıldır öğretmenim. Since ile I've been a teacher since nineteen ninety-five. bin dokuz yüz doksan beşten beri öğretmenim. Bakın doksan beşten beri yirmi yedi sene geçmiş. Başlangıç zamanı söylerseniz since, e, ama aradaki süreyi söylediğimizde for kullanıyoruz. How long have your parents been married? E, ebeveynlerin yani annem baban ne zamandır evliler? Ne zamandır evliler? They have been married for twelve years. on iki yıldır evliler. Ya da they have been married since two thousand ten. two thousand ten de diyebiliriz, two thousand and ten de diyebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz zamanları söylerken, tarihleri daha doğrusu okurken iki binli yıllardan öncekilerde iki yıl söylüyorduk. on dokuz doksan beş, nineteen ninety-five gibi. Ama iki binli yıllardan sonra o şekilde ten, twenty ten yani yirmi on şeklinde söylesek de olur ama yaygın kullanılan two thousand ten, iki bin on ya da two thousand and ten araya and de getirilebiliyor. Evet, asıl konumuza dönelim. How long has Sinem known you? Ee, Sinem ne zamandan beri seni tanıyor? Know, bilmek, tanımak. Üçüncü hali bu arkadaşlar. Past participle. She has known me for five months. Beş aydan beri, beş aydır beni tanıyor. Ya da since September. Eylül'den beri beni tanıyor. Şurada bir küçük iki hata yaptım. Kusura bakmayın. Evet, gördüğünüz gibi arayı, aradaki süreyi söylediğimizde for, başlangıcı söylediğimizde since kullanıyoruz.
Bir de e, bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Gone, been, present perfect'ten sonra gitmek, bulunmak, orada olmak anlamında ikisi kullanılıyor ama farkı var. Şu şekilde gone kullandığımızda biliyorsun go, went, gone. Üçüncü hali bu da be, was, were, bulunmak. Bunlar gitme, bulunma anlamında. Farkı şu. Merve has gone to the market. Merve markete gitti. She is still there. Hala orada. Demek ki gone kullandığımızda hala orada, henüz dönmedi. Ama Merve has been to Ankara. Merve Ankara'ya gitti. Ankara'da bulundu anlamında. Been kullandığımızda she isn't in Ankara now. Şu anda orada, yani Ankara'da değil. Demek ki gone to dediğimizde mesela Merve has gone to Ankara dersek Merve Ankara'ya gitti, hala şu anda Ankara'da. Ama has been to Ankara, Ankara'da bulundu. Ankara'ya daha önce gitmişti anlamında. I can't reach James. James'e ulaşamıyorum. Where has he gone? Nereye gitti? Yani ulaşamıyorum. Şu anda yok bak burada. Nereye gitti diye e, gone ile yapıyoruz. Have you been to Mersin? Mersin'e hiç gittin mi? Mersin'de bulundun mu? No, not yet. Hayır, henüz değil. Gördüğünüz gibi burada hayatımızın herhangi bir zamandaki durumu soruyor. Gidip gitmemizi, gitmediğimiz arkadaşlar. Evet, Present Perfect Tense bu örnekleri arkadaşlar kendiniz de yaparsanız birkaç örnek çoğaltarak, örnek cümleler yaparak pekiştirmiş olursunuz. Kalıcı olur. Past Simple'la yani dili geçmiş zamanla, Present Simple Tense yani geniş zamanla farkını da bu şekilde daha iyi anlamış olursunuz. Şimdilik teşekkür ederim. Şimdi yapacağımız bu kadar. Teşekkür ederim. See you later. Bu arada abone olmayı, beğenmeyi unutmayın zahmet. See you later.